Ekranları karşısında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ederken sektörün önde gelen isimlerini de sizlerle buluşturmaya Çat Kapı ekibi olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda dekorasyon alanında faaliyetlerini sürdüren ve sektörün gerçekten lider öncü firmalarından Zeki Bey konuğumuz bugün. Bakalım vermiş olduğumuz hizmet ve faaliyetlerimiz bu alanda neler, hep birlikte kendisinden dinleyelim. Ama öncesinde Zeki Bey'i kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
1949 doğumlu Erzurum Aşkale. Bu mesleğe
Gönül vermiş.
gönül verdik. 1963'ten beri devam ediyorum.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra firmamı kurdum.
Hayırlısı olsun.
Yaklaşık 30 yıla yakın da firma olarak devletime vergimi ödüyorum. Yani bir çalışan olarak ödediğim gibi 30 yıldır da firma olarak ödüyorum.
Peki Zeki Bey, dekorasyon biraz açabilir miyiz? Sektörünüzde neler yapıyorsunuz?
Binaların genelde dış cephelerini mantolama yapıyorum.
Hı hı.
Boya yapıyoruz.
Nedir mantolama?
Mesela bor karışımı çıktı şu an, genelde onu kullanıyoruz. Eskiden köpük kullanıyorduk. Şimdi bor karışımından çıkarılan 1000 derece ısıya dayanıklı şununla bir tarafını yakıyorsunuz, 1000 derece yapıyorsunuz. Bir tarafını yüzünüze tutuyorsunuz, hissetmiyorsunuz. Bunun kalınlığı 2 santim. 2 santim, 2,5 santim kalınlıkta bir malzemeden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu bizim bordan oluyor.
Bu her işimizi görüyor, anladım.
Ve bu da onun yakıyorsun, müşteriye gösteriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Peki nasıl başladı hikayeniz? Nasıl böyle bir sektöre girme kararı verdiniz?
Bu benim içimde böyle yüksekleri çok severdim. Hala daha çıkıyorum şu an. 30 metre yükseklere çıkıyorum. Genelde emekli subay ve astsubaylarımızın işini yapıyorum ben.
Hı hı.
Ben onlara mahcup etmiyorum. Onlar da bana mahcup etmiyorlar.
İşletmemiz hakkında biraz daha bilgi almak istiyorum.
Evet.
Tek başınıza mı çalışıyorsunuz? Ekip kadromuz kaç kişilik?
Çocuklarım da var. İki oğlum var. İkisi de aynı işi yapıyorlar.
İkisi de aynı işi yapıyorlar ama işletme sahibi sizsiniz.
Evet. Evet, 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 evet.
Sizden bayrak teslimi aldılar sanırım. Peki burada ilerideki hedeflerimiz neler olacak?
Evet.
Yani hep dekorasyon.
Benim artık bir hedefim yok. Ben hedefime ulaştım.
Hı hı.
Yani en ufak çocuğumu şirketten emekli ettim.
Çok güzel. Hı hı. Maşallah size.
Rahmetli eşim hastaydı. 30 yıllık hasta eşimi emekli ettim.
Allah rahmet eylesin bir kez daha.
Bir yıl emekli maaşını aldı, rahmetli oldu. Şimdi o maaş bana bağlandı.
O maaş şu an bana bağlandı. İki maaş alıyorum. Bir kendi maaşım, eşimden kalan maaş.
Bir de zaten şirketimiz var.
Şirket zaten çalışıyor. Genelde mevsiminde ağırlık veriyoruz. Yüksek binalara.
Çok güzel.
Evet.
Şu an tam da sezonumuz yaklaştı.
Evet, Türkiye'de ilk minareyi teknolojiyle boyayan ustayım ben.
Şahane. Sizinle birlikte röportaj yapmaktan çok memnun oldum gerçekten.
O zaman teşekkür ederim. O zaman Yeni Asır Gazetesi'ni aradım. Dedim ki gelin bakın bu minareleri merdivenle boyuyordular. İple boyuyordular. Ben şimdi şu an iskele kurulu yani. Minarede ustalar çalışıyor. Dediler minarenin boyasını 4000 liraya almıştım. Bunu 93 yılından bahsediyorum bakın.
Maşallah.
Pardon, 2003 yılından bahsediyorum.
2003.
Dediler 4000 lira para ödeyeceksin. Yani almadılar. Minareyi almışım 4000 liraya. Boyasını, tamirini, onarımını. Yani ilkleri mesleğimde yaşatan ustayım. İlk binaları yıkayan usta benim.
İlk ustamızla birlikte şu anda izleyicilerimizin karşısındayız.
Bak, ilk binaları yıkayan, yıkadıktan sonra boya yapan ustayım ben. Bunu nerede gördüm? Bunu saraylarda, Dolmabahçe Sarayı'nda tarihi taşları yıkardık. Taşları yıkardık. Yıkadıktan sonra bakımı yapılırdı onların.
Hı hı.
Düşündüm ki bu binalarda bu kadar toz var, kir var. Onu bunu yıkamamız lazım. Yıkadık. Yıkamayı öyle başlattım.
Evet, ilk ustamızla birlikte bu noktada röportajımızın da yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşırken dinlemek istiyorum ki Zeki abi, bizlere ve izleyenlerimize buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Esnaf olarak dürüst olacaklar. İşlerini doğru yapacaklar.
Kesinlikle.
Pazarlık ne yapmışlarsa o malzemeyi kullanacaklar. Yani güven verecekler.
Hı hı. Başlıca zaten ilk maddemiz güven.
Ben 2008-2012 yıllarında iflas ettim. İflasıma rağmen bana 30 bin, 40 bin peşin peşin ödeyenler vardı, beni bağlayanlar vardı. Ama bilmiyordular ben iflas ettiğimi. Ve günü gününde gider o işlerimi yapardım, bitirirdim. Neticede en sonunda iflastan çıktım.
Çok şükür.
Bu benim güvenimden, bana verilen güvenden kaynaklandı.
Yani tek mesajımız burada, evet, güven bu noktada çok önemli dedik.
Alın teriyle kapattım, evet. Güven, evet.
Çok teşekkür ederim programımıza konuk olup katıldığınız için.
Güven. Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ağırladınız bizi de en güzel şekilde.
Sizlerin de Rabbim geleceğini güzel eylesin.
Tekrar teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Amin.
Yolunuz açık olsun, aydın olsun inşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Zeki Bey ile olan birlikteliğimizin burada üzülerek sonuna geldik.
Evet.
Çok değerli gerçekten kendisi, ilk ustalarımızdan ve dedi ki minareyi ilk ben yıkadım bu noktada ve Show Türk Çat Kapı programımıza konuk oldu. Gerçekten kendisiyle röportaj yapmaktan ben de onur duydum. Sizler için gezmeye devam edeceğiz. Çat Kapı bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.